Evet, bu sorumuzda arkadaşlar yarıçapı on iki santim, yarıçapı sekiz santim ve yarıçapı R santim olan üç tane silindirik ifade var. Üçüncü yarıçapı R santimetre olan silindirik yapı, yarıçapı on iki ve sekiz santim olan silindirin üstünden kaymadan durabildiğine göre R'nin alabileceği en fazla değer kaçtır? Bunun kaymadan öncelikle yarıçapımız sekiz olduğu için burası sekiz, bunun yarıçapı on iki olduğu için burası on iki, burası on iki, buraya R, buraya da R dememiz gerekmektedir. Önce kaymadan durabilmesi için bakın şurasından bir dik indirdiğimiz zaman şu dikin tabandaki şu doğruya paralel olması gerekmektedir. Şu taban düzlemine paralel olması lazım. Merkezden teğete indirdiğimiz doğru da diktir. Bu şekilde söyleyebiliriz. Evet, bu şekilde baktığımız zaman burası da on ikidir. Merkezden teğete indirilen doğru on ikidir diyeceğiz. Evet, burada merkezden bakın şurayı birleştirdiğimizde evet, buranın yarıçapının ne olması gerekiyor? Zaten sekiz olması gerekiyor. Evet, o zaman burası sekiz santimdir. Buranın da sekiz olması gerekmektedir. Aynı zamanda şu uzunluğun on iki santim olması için şuranın da on iki santim olması gerekir. sekizi buradaysa buraya dört kalır. Buranın tamamının sekiz olması için buraya da dört santim kalacaktır. Bize R soruluyor. Bakın şu üçgende, şu taradığımız üçgende bir dik üçgen vardır. Dik üçgende Pisagor bağıntısı gereğince o dik üçgeni bir daha şuraya çizelim arkadaşlar. Şu uzunluğu R artı dörttür. Buradaki uzunluğun ne olduğunu bilmiyoruz. Şuradaki uzunluğa bakalım. Buradaki uzunluk dört. Burası R artı dört. on iki sekiz daha burası yirmi. Burası da on iki artı R'dir. Bakın bir tane dik varsa şöyle bir kuralımız var. on iki artı R'nin karesi artı dördün karesi. on iki artı R'nin karesi artı dördün karesi o da eşittir yirminin karesi artı R artı dördün karesidir. Bu, bu denklem R'ye on altı verdiğimiz zaman çözülür. O zaman R değeri en fazla on altı olması lazım. on altıdan fazla olursa yarıçapı bunun, şu üçüncü yarıçapı R olan silindirin yarıçapı on altıdan fazla olursa bu yeşille çizdiğimiz silindir bu kırmızı ve siyahla çizdiğimiz silindirin üzerinden düşer. En fazla on altı santimdir. Cevap da C şıkkıdır.